Ya şu asabi Niyazi'den vakit bulup iki satır bile çalışamadım.
Çalışman şart mı kocacığım?
Sen istemiyorsan çalışmayayım karıcığım. Zaten hepsi ezberimde.
Ah.
Şöyle bir göz gezdirecektim.
Kahraman kocacığım benim.
Hı.
Öyle seviyorum ki seni.
Teşekkür ederim.
Şimdi çok başka bir gözle bakıyorum sana.
Nasıl yani?
O halinle de seviyordum seni.
Hı hı.
Yani eczacı kalfası Selami'yi.
Nesi varmış Kalfa Selami'nin?
Ne bileyim ben, biraz pısırık, fazla içine kapanık, korkak.
Demek korkak buluyordun beni.
Ama beni azıcık şaşırtan bir şey var.
Neymiş o?
Gizli polis, judo, karate falan bilir. Oysa sen böyle şeyleri yapabilecek bir tipe <laughs> benzemiyordun doğrusu.
Yeminliyiz de ondan ne? Bizim meslekte judo, karate, boks bildiğini en yakınlarına bile saklamak zorundasın. Ya. <laughs> Çok mecbur kalmadıkça en yakınlarımıza bile belli etmeyiz bunu. Ama yine de çok özel durumlarda bir iki numara göstermek yetkimiz var tabii. Mesela... Hay! Ya! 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 İşte böyle.
Aslan kocacığım benim. Maşallah. Ay.
Gözün aydın Selamiciğim, sana çok önemli haberlerim var. Teşkilatta bir sürü dostun varmış arkadaş. Buyur kimliğin, bu kadar sevildiğini bilmiyordum doğrusu. Şef, o bizim göz bebeğimiz dedi. Harcanmasını katiyen istemeyiz dedi. Hadi yürü, çok önemli bir göreve gidiyoruz. Hadi canım, görev bizi bekliyor.
Gitmesek olmaz mı? Hiç canım istemiyor.
Bekliyorlar.
Tehlikeli mi bu görev?
Hiçbir görevimiz kolay olmadı bugüne kadar, evet. Çok tehlikeli. Şu eczanede yarım bıraktığın görev. Bademcik operasyonu.
Yani kadınlarla mı buluşacaksınız?
Kadın mı? Kadın madın denmez onlara. Bunlar kadın değil, bir canavar. Bunlar karşı tarafın ajanları. Bunları şey yapmalı, bunları bekliyorlar.
Ne istiyorlar sizden?
<laughs> Tek amaçları İmrahor operasyonunu engellemek.
Hı.
İmrahor operasyonu mu?
Tabii, yani İmrahor eczanesi, kısaca İmrahor operasyonu.
Hı hı.
Bizden ayrıntılı bilgi sızdırıp ona göre önlem alacaklar. Ve eroini Marsilya'ya sevk edecekler. Planı anlatayım sana.
Hı hı.
Gazino Royal'da buluşacağız kadınlarla.
Hı.
Oturduğumuz masaya dinleme aletleri yerleştiriyoruz.
Aa, vay.
Şu ünlü Gazino Royal'e gidiyorsunuz demek.
Evet, oraya gidiyoruz. Sabaha kadar sürebilir görev.
Ha.
Aha, ilk evlendiğimizde Selami ile gitmiştik.
Hı hı.
Pahalı ama nefis bir yerdi. Sahibi de şeydi, Tatar...
Tatar Ali. Aslında Japondur. Asıl adı da Alsinsan. Uluslararası ajan. Üstelik de... Neyse fazla konuşmamam gerekir, hadi yürü.
Başka zaman gitsek olmaz mı acaba? Ya da başka birini versinler bu göreve.
Olur mu, olur mu, bekliyorlar.
Aa, başka zaman gitmek olur mu? Görev bu.
Tabii ya.
İyi yani, keyfin var göreve gideceksin, keyfin yok evde oturacaksın.
Hı.
Hadi çabuk gidin. Gazanız mübarek olsun.
Hadi yürü gidiyoruz. Çok iyi oldu buraya geldiğimiz değil mi canım?
Ne tür filmler yapıyorum demiştiniz Selami Bey?
Tabii ya, şimdi bak neler yapacağız sana, çok eğleneceğiz.
Ben demedim ki, Lütfü dedi. Lütfü! Lütfü lan! Ne tür filmler yapıyorum ben?
Selami çok prensip sahibi bir yapımcıdır.
Evet.
Daima ciddi konulara eğilmiştir.
Ya, evet.
Bunu bir görev bilmiş.
Görev, ben görevliyim ben. Malı ahır kapıdan Marsilya'ya...
Marsilya... Evet, Marsilya'da bir ortak yapım projesi vardı. Ama siz buradaki filmlerinde oynayacaksınız.
Oo, şu reklam filmi için çok sabırsızlanıyorum hayatım.
Hafta sonu başlıyoruz tatlım. İkiniz de oynayacaksınız. Sonra da Selami'nin filminde oynayacaksınız.
Şerefe.
Şerefe.
<laughs> Şerefe.
Etmem asla seni. Koskoca ajan nasıl unutur silahını? Ay, başlarına bir şey gelmeden yetiştirmeliyim. Silahsız nasıl gider göreve? Ay! Aa! Ay!
Bakın hanımefendi, eğer birine ateş etmeyecekseniz, yani maksadınız birini vurmak değilse, siz siz olun, elinizdeki silahla sokağa çıkmayın, tamam mı?
Ben... Ay! Ben...
Karşınızdaki her an ateş edebilir size.
Unutmuş, kocam silahını unutmuş. Şu anda çok tehlikeli bir görevde, Lütfü'yle beraber.
Selam Bey yeniden göreve çıktı demek.
Evet, Ali Jinsa'nın yerine gittiler.
Anlamadım, nereye gittiler?
Ali Jinsa'nın yerine, Tatar Ali'nin yani, aslında Japondur. Uluslararası çok büyük bir ajan.
Ya.
Bilmiyor musunuz?
Bilmez olur muyum hiç, bilmez olur muyum?
O iki kadınla buluşacaklar. Karşı tarafın ajanları ile, durumları çok kritik, tehlikedeler.
Çok iyi anlıyorum sizi. Hadi gidelim, vakit kaybettik zaten.
Hadi gidelim. Ay.
Bu hafta bir bodrum yapalım Selami.
Bodrum mu?
Ne Bodrum'u ya? Ben nasıl giderim Bodrum'a be?
Görev canım kardeşim, görev.
Bodrum, Marmaris, Kuşadası, canımızın istediği her yere gideriz. Bu hafta sonu Bodrum'dayız.
Hani bizimle reklam filmi çekecektiniz bu hafta?
Hemen arkasından da Selami Bey'in yapacağı filmde oynayacaktık.
Oynayacaksınız benim güzel yengeciğim, oynayacaksınız. İkiniz de oynayacaksınız. Bizde daha ne filmler var, İkinizi de oynatacağız. Tabii önce reklam filmi, sonra Selami'nin projesi. Ama ben önce Bodrum derim.
Evet, bir filmde Bodrum'da çekeriz. Adı Bodrum'da Aşk Başkadır.
Yani önce Bodrum'a gidelim, filmleri sonra çekeriz diyorsunuz, öyle mi?
Hı hı. Öyle.
Durumları iyi değil galiba. Selami'ye silahını vermeliyim.
Yo yo, bence zamanı değil şimdi.
Ay, hiç olmazsa sizin burada olduğunuzu bilseler. Teşkilattan birinin yakınlarında olması rahatlatır onları.
Merak etmeyin, ben yakında rahatlatacağım onları.
Yakında olmaz, şimdi!
Yo yo, yapmayın.
Ay, ay bırakın canım, ay bu da her şeye karışıyor.
Al.
Al silahını!
Eyvah karım!
Ah, ah, ay, ah, ay çekil ayol!
Aa, dur bakayım. O mu? Saçlarını değiştirmiş ama tanıdım. Aa, o. Pembe mutlu mu? Keşke bunu ben meşhur etmeseydim be. Ah!
Dur! Dur kaçma! Dur!
Bir dakika!
Allah! Allah geliyorlar! Allah!
Dur!
Yapmayın!
Dur! Ah! Dur dedim sana!
Lamia Hanım, bir dakika!
Ay! Ay, ay bırakın canım!
Lamia Hanım!
Ay!
Rahat bırakın, rahat bırakın!
Affedersiniz, bir şey soracağım. Kaçan kocanız mıydı?
Ay, evet!
Ya öbürü?
Ay, kocamın arkadaşı, şefi, o kalleş gaddar kadınlarla birlikteydiler.
Amaç öldürmek miydi?
Aa!
Bir dakika, buna kıskançlık diyebilir miyiz?
Evet! Eroin!
Eroin mi? Ciddi misiniz?
Evet, 50 kilo! İtalya'dan eczaneye!
Hangi eczane?
İmrahor eczanesi!
Nerede bu?
Üsküdar'da, eroin, 50 kilo! Aa, her şey eczanede bitiyor! Yarı yolda, kocam, mafya...
Kocanız kiminle çalışıyor?
Evet.
Niyazi Bey'le eczanede.
Patron!
Patron Niyazi Bey! Ama aslında kocam teşkilatta. Mafya, eroin...
Hop hop hop, yeter bu kadar. Basın toplantısı bitti, gidiyoruz artık.
Ay!
Evet, sen de ver o oyuncağı bana.
Ay!